Bıçağı değdirdiğiniz gibi böyle çatlayan bal gibi karpuz seçmek istiyorsanız size karpuz seçme yöntemlerimden bahsedeceğim. Olmazsa olmaz tabii ki bütün karpuzları tokatlıyorum. Tok bir sesi olmalı. İçi dolu, ağır ve tok bir ses. Ama bu yöntem her zaman işe yaramıyor. O yüzden ilk baktığım şey sarı büyük bir leke olması. Örümcek ağı gibi izler ve siyah lekeler arıların polenlediğine işaret. Ne kadar çok iz varsa o kadar fazla arı uğramış demektir. Sapı değil, en altındaki nokta ufak olmalı. Maksimum boyutuna ulaştığına işaret. Diğer meyvelerin aksine rengi parlak değil, mat olmalı. Sapı da çok taze olmamalı. Ve tabii ki karpuz ağır olmalı. Yeniden üstünden geçelim. Tok ses tamamdır. Sarı kocaman bir leke, o da tamam. Leke ne kadar sarıysa karpuz o kadar tatlı demek. Yolda değil, toprakta olgunlaşmış. Sapı da güzel. O zaman bir de size kolay çekirdek ayıklama yönteminden bahsedeyim. Bu beyaz çizgilerin arasından keserseniz çekirdekleri kolay ayıklarsınız. Çoğunlukla çekirdekler burada sıralanıyor. Salatalarda kullanmak için iyi bir yöntem. Ya da üçgen kesip ortasından çatlatabilirsiniz. Bu şekilde de çekirdekler tek tarafa toplanacak ve kolayca çatalla çıkarabileceksiniz. Bu sene karpuzlar gerçekten çok iyi ve sakın kimse çekirdeksiz karpuz al demesin, ben tadını hiç sevmiyorum.